Söz İstanbul'da programından merhaba değerli izleyenler. Bugün programımızda konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Radyoloji Bölümünden Doktor Serap Yücel. Bugün meme kanserini konuşacağız. Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı olduğu için biz de bu konuyla ilgili nelere dikkat edilmeli, erken tanı neden önemli, hastalar neler yapmalı, aile öyküsü olan kişiler neler yapmalı, tarama süreci nasıl işliyor, bunlardan bahsedeceğiz. Meme kanserinden korunmak için yapılması gerekenleri de soracağım konuğumuza. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk Sezin Hanım.
Hocam önce isterseniz neden meme kanserine Ekim ayında dikkat çekilmek isteniyor? Bununla başlayalım.
Tabii başlayalım. Öncelikle ben şundan bahsetmek istiyorum. Az buçuk hani bu ne süreç ne zamana dayanıyor? Aslında bu bir kampanya. Ana amacımız kadınların ve hatta toplumun, sadece kadınların da değil, meme kanserine karşı dikkatini çekmek, bilincini arttırmak amacıyla yapılmış bir kampanya bu. 1985 yıllarında Amerika'da başlıyor. Amerikan Kanser Derneği ile ilaç firmaları tarafından destekleniyor. 2004 yılından itibaren de Dünya Sağlık Örgütü bu ayı meme kanseri farkındalık ayı olarak tanıyor ve o zamandan bu zamana hem Türkiye'de hem dünyada meme kanseri hakkında insanları bilinçlendirmek için çeşitli tanıtımlar gerçekleştiriliyor. Peki neden dikkat çekmek istiyoruz biz meme kanserine? Çünkü hala Türkiye'de ve dünyada meme kanseri en sık görülen kanser türü. Bu yüzden ne kadar çok kadını bilinçlendirebilirsek bizim için o kadar iyi. Bu görmüş olduğunuz pembe kurdele ben çok severim takmayı ve mümkün olduğunca bu ayda her hastamıza da dağıtmaya çalışıyoruz. Çünkü bu kurdeleyi gören bir insanın size bu nedir demesi bile aslında bizim bir sürecimizi başlatıyor. Bu meme kanseri farkındalık ayı için takılmış vesaire gibi bilgileri verip ne kadar çok hastaya, ne kadar çok insana ulaşırsak, ne kadar çok kadının bunun farkında olmasını sağlarsak o kadar çok insanda erken tanı koyup aslında bir şeyler için geç olmadan erken aşamada tedavi sürecine başlayabiliyoruz. Aslında ana amaç bu.
Hocam peki meme kanserinde risk faktörleri dediğimizde neler aklımıza geliyor? Yani şu anda Türkiye'de, dünyada çok sık görülen kanserler arasında olduğunu biliyoruz. Risk faktörleriyle bağlantılı olarak ne dersiniz?
Multiple risk faktörlerimiz var aslında. Bunlardan bazıları değiştirebileceğimiz, bazıları değiştiremeyeceğimiz risk faktörleri. En başında kadın olmak başlı başına. Erkeklerde de meme kanseri görülebiliyor ama tabii ki kadınlara kıyasla çok daha az sayıda. O yüzden başlı başına kadın olmak tek başına bir risk faktörü zaten. Onun dışında yaş. Genç yaşta meme kanseri görülebiliyor, evet, ama bir kadın yaş aldıkça o kadında meme kanseri görülme sıklığı artıyor. Onun dışında neyden bahsedebiliriz? Aile öyküsünden bahsedebiliriz. Ailede meme kanseri öyküsü olması. Burada bir konuyu biraz aydınlatmak istiyorum. Aslında bir genetik geçişli meme kanserleri dediğimiz bir olgu var. Bu genelde meme kanserinin %5 ila 10'unu oluşturuyor. Çok sık değil. Bu hastalar aslında meme kanserine neden olabilecek bir gen taşıyorlar. Bunlardan en sık görüleni BRCA1 ve 2 dediğimiz meme ve yumurtalık kanseri sıklığını arttıran genler. Bu ailede bu geni taşıyan insanlarda genelde ailede çok sayıda kişide meme veya yumurtalık kanseri öyküsü olur. Ve bu hastalarda genetik geçişli olarak görülür. Bu geni taşıyan bireyler de meme kanseri için yüksek risk taşırlar. Bu ayrı bir konu ama bir de genetik geçişli olmasa da ailede meme kanseri öyküsü olması kadının bireysel riskini 2-3 kat arttırdığını biliyoruz. Yani bu illa demek değil ki ailede bir meme kanseri var diye bu genetik geçişli bir gen taşıdığımız anlamına gelmiyor. Ama ailede meme kanseri görülmesi gene de bireyin riskini arttırıyor. Diğer konuda da genetik hikayesi olan, ailede bir genetik geçişli kanser olan kişiler de yüksek riskli grupta geçiyor. Bunlar da mutlaka ailede eğer bir veya daha fazla kişide meme yumurtalık kanseri varsa bu konuda bilinçli olmalı ve bu konuda kendilerini kontrol ettirmeliler. Gerekli tarama programlarına katılmalılar. Başka neyden bahsedebiliriz? Alkol. Günde 3 veya daha fazla sayıda kadeh yüksek alkol oranı içeren içkiler içilmesi meme kanserini arttırdığı biliniyor. Bunun dışında ilk adet yaşı, bir kadın ne kadar erken yaşta adet görmeye başlarsa östrojen maruziyeti artıyor. Bu da meme kanseri riskinin artmasına neden oluyor. Onun dışında menopoz öyküsü. Erken menopoza giren kadınlarda östrojen maruziyet süresi daha kısa olduğu için meme kanserinden hasta korunmuş oluyor. Aslında riski azalıyor, korunmuş oluyor demeyelim. 50 yaşı geçtiğinde hala adet gören kadınlarda ise bir tık meme kanseri riskinin arttığını biliyoruz.
Östrojen tedavisinden bahsedebiliriz. Erken menopoza giren hastalarda özellikle bu menopoz nedeniyle görülen çeşitli semptomların bastırılması amacıyla hormon tedavisi kullanılabiliyor bu hastalarda. Özellikle 5 yılı geçkin olarak hormon tedavisi alan hastalarda meme kanseri riskinin arttığını biliyoruz. Bu demek değil ki bunun kesinlikle kullanılmaması gerekiyor. Hayır, ama bir doktor tarafından önerildiği suretle ve güvenle kullanılması gerekiyor aslında. Onun dışında doğum kontrol hapları ile ilgili tam olarak henüz oturmuş çeşitli farklı görüşler olsa da doğum kontrol hapı kullanan kadınlarda bir miktar hafif bir risk artışından bahsediliyor. Ama bu kadın doğum kontrol hapını kullanmayı bıraktıktan 10 yıl sonra toplumdaki diğer kadınlara kendi yaş grubundaki denk olduğu söyleniyor. Başka neyden bahsedebiliriz? Sigarayla ilgili henüz tam net oturmuş bir bilgi yok. Beslenme şeklinden bahsedebiliriz. Ağır yağlı, doymuş yağ içeren et, böyle yağlı besinlerle beslenen kadınlarda gene artmış bir riskten bahsediliyor. Obez olmak, aşırı kilolu olmak gene özellikle 50 yaştan sonra meme kanseri riskini arttırdığı söyleniyor. Bu gibi faktörlerimiz var.
Peki hocam, erken teşhis neden önemli? Yani burada hani meme kanseri ile ilgili farkındalık oluşturmak istiyoruz. Ve tabii hep şunu da duyuyoruz. Erken tanı, erken teşhis neden önemli? Önlenebiliyor mu tamamen meme kanseri?
Aynen. Meme kanseri önlemek demeyelim. Aslında buradaki ana amacımız tabii bu çeşitli şeylerle meme kanseri riskimizi azaltabiliriz. Ama bizim bu meme kanseri farkındalık ayındaki ana amacımız şu. Aslında şöyle dedik ki hala en sık görülen kanser türü meme kanseri kadınlarda. Hem Türkiye'de hem dünyada. Bu 1960'larda 20 kadından birinde görülürken günümüzde 8-10 kadından birinde görüyoruz. Yani bu kadar yaygın. Şu odada 8-10 kadın birlikte otursak birimiz ileride meme kanseri olacak. Bu bu anlama geliyor. Bu çok ciddi bir rakam aslında. Ama bu bizi korkutmasın. Neden? Meme kanseri sıklığı bir yandan artarken ölüm oranı ise bir yandan azalıyor. Tam bir zıt çizgide gidiyorlar aslında. Neden? Çünkü artık yeni teknolojik gelişmelerle ve tarama programları ile birlikte meme kanserini daha erken evrelerde saptıyoruz, daha güzel tedavi ediyoruz ve hastalarımızı artık meme kanseri nedeniyle kaybetme oranımız azalıyor. İşte burada aslında erken tanı dediğimiz şeyin önemine geliyoruz. Erken tanı ne demek?
Erken tanı şu demek oluyor. Hiçbir hastalık daha memede kısıtlı iken vücudun herhangi bir yerine veya koltuk altına yayılmadan tespit etmek anlamına geliyor. Peki bunun önemi ne? Erken evrede tespit edilen meme kanserinde daha başarılı tedavi sonuçları alabiliyoruz. Bu başarıdan kastımız ne? Memenin korunması, agresif tedaviler, agresif kemoterapiler veya agresif ameliyatlar gerekmemesi, kadının yaşam ömrünün uzatılması aslında bizim başarıdan kastımız. Meme kanseri, Amerikan Kanser Derneği'nin de şöyle bir verisi var, onu da paylaşmak isterim. Erken evrede yakaladığımızda meme kanserini, daha yani hastalık memeye kısıtlı iken 10 yıllık sağ kalım oranı bu kadınlarda %99. Bu ne anlama geliyor? Bir kadın, işte 100 kadını ele alalım. Bunlar erken evre meme kanseri tanısı almış kadınlar. 10 yıl içerisinde bunlardan sadece birini kaybediyoruz meme kanseri nedeniyle. Ama eğer ki ileri evre vücudun farklı yerlerine yayılmış bir hastadan bahsedersek 100 kadını ele alalım gene. Bu 100 kadından 10 yıl sonra yalnızca %29'un yaşıyor. Yani ne demek bu? Biz mümkün olduğunca erken evrede tanı koyarsak bu kadınlarımızı daha çok yaşatabiliriz anlamına geliyor. Bu yüzden de erken tanı bizim için çok önemli. Çünkü tam olarak hayat kurtarıyoruz aslında.
Hocam o zaman tanı sürecinden bahsedelim. Tanı süreciyle ilgili hani toplumun en çok bildiği mamografi ama ondan önce daha küçük yaşlarda uygulanan yöntemler de var.
Aynen.
Bunları dinleyelim sizden.
Şimdi öncelikle ben şuna değinmek istiyorum. Tarama programları, meme kanseri taraması, her yerde bağırıp duruyoruz. Mamografinizi yaptırın. Nasıl ölüm olan oranları azaldı? Aslında bu şekilde. Mamografi taraması ne demek? Tarama ne demek? Önce bundan bahsetmek istiyorum. Hastalarımız bazen bize geliyor, işte mamografi öneriyoruz 40 yaş sonrası. Benim hiçbir şikayetim yok, benim mememde bir şey çıkmaz. Bu algıyla geliyor insanlar. Aslında tarama tam olarak hastanın böyle dediği aşamada bizim memeyi görüntülememiz. Çünkü tarama zaten sağlıklı, hiçbir şikayeti olmayan hastada yapılır. Bu aşamada biliyoruz ki biz hastanın daha şikayeti yokken mamografi taramaları ile çok daha erken evrede meme kanserini tanıyabiliyoruz. Hatta meme kanseri oluşmadan meme kanseri öncül lezyonları bile saptayıp bu aşamada müdahale olabiliyoruz. Peki tarama programları pek çok aslında farklı guideline'lar var dünya üzerinde kullanılan. Bunlar içerisinde genel kanı şu şekilde: 40 yaşından itibaren her kadına, hiçbir şikayeti olmayan, dediğimiz gibi sağlıklı kadına yıllık mamografi taraması öneriliyor mutlaka.
Bunlar eğer ki yüksek riskli hasta grubuysa, yoğun meme yapısı varsa hastada bunun yanına ultrason ve MR ekleyebiliyoruz. Peki onun öncesinde bir şey yapmıyor muyuz? Bu bahsettiğimiz genetik geçişli hasta grubu zaten farklı bir hasta grubu. Onlarda tarama çok daha erken yaşta başlıyor. Ama genel riske sahip bir kadından bahsedecek olursak 20 yaşından itibaren her kadına aylık düzenli olarak kendi kendine meme muayenesi öneriyoruz. 30 yaşından sonra da her kadına gene aylık kendi kendine meme muayenesi ve yıllık da bir doktor tarafından yapılan, mümkünse bir meme cerrahı tarafından yapılan klinik meme muayenesi öneriyoruz.
Hı hı. Hocam tabii burada erken tanı dediğimizde hani aile öyküsü de aslında önemli oluyor değil mi? Aile öyküsü olan kişilerde taramayla ilgili, yani mamografiyle ilgili bir değişiklik oluyor mu?
Tabii. Şöyle söyleyeyim, bu aile öyküsü olan bireyler aslında bizim daha erken görüp daha erken değerlendirmeye başlamak istediğimiz bireyler. Neden? Bizim risk skorlama sistemlerimiz var kullandığımız çeşitli farklı. Bize bir hasta geldiğinde önce farklı risk skorlama sistemlerine göre riskini hesaplıyoruz. Bu kadının hayat boyu veya önümüzdeki 10 yıl içerisinde meme kanserine yakalanma riski nedir? Bu risk skorlamasına göre belli bir yüzde rakam veriyor bize skorlama sistemi. Eğer ki bir kadının hayatı boyunca meme kanserine yakalanma riski %20'nin üzerindeyse biz bu hasta grubuna meme kanseri açısından yüksek riskli gruba giren hastalar diyoruz. Ve bunlar da meme kanseri taramasına 30'lu yaşlarda başlıyoruz. Mutlaka mamografi öneriyoruz. Mamografi mihenk taşımız. Ama bunun yanında ultrason ekleyebiliyoruz yoğun memelerde ve meme MR'ı da mamografinin yanında ekliyoruz. Yani ailenizde meme kanseri öyküsü varsa aslında 40 yaşını beklemeye gerek yok. Daha önce gelmeleri, mutlaka bir muayene olmaları, klinik meme muayenesi yaptırmaları, ardından risk skorunun hesaplanıp buna göre bir tarama programı hastaya belirlenmesini istiyoruz.
Peki mamografide süreç nasıl işliyor?
Mamografi, aslında mamografiden az çok bahsedelim. Bütün kadınların böyle mamografiye karşı bir genel bir ön yargısı ve kaçma durumu var.
Evet.
Ben kendi annemi zorla getiriyorum size, öyle söyleyeyim. Her sene anne senin zamanın geldi şeklinde. Genel bir korku var. Mamografi nasıl bir yöntem? Aslında meme için tamamen spesifikleştirilmiş özel bir tanı yöntemi. Düşük dozda X ışını kullanıyor. Ne yapıyoruz? Memeyi, görüntüleme plağımız var. Memeyi İki plak arasında, plaka arasında biz sıkıştırıyoruz. Burada sıkıştırmak deyince insanlar bir tüyleri diken diken oluyor.
Evet, en sancılı süreç o gibi düşünülüyor, değil mi?
<laughs> Evet, yani burada çok ağrıya odaklanıyor hastalarımız ama burada temel odaklanmamız gereken <laughs> şey şu: memeyi neden sıkıştırıyoruz? Şimdi memeyi 4 farklı pozda sıkıştırarak biz 4 farklı görüntü alıyoruz. Sağ meme için 2 ve sol meme için 2 poz şeklinde. Burada sıkıştırmanın ama amacı şu. Birincisi, memeyi görüntüleyeceğimiz alanı almamız gerekiyor ve onu sıkıştırdığımız zaman birincisi memeyi sabitliyoruz, hastayı sabitliyoruz. Görüntüleme sırasında hastanın veya memenin hareket etmesi görüntü kalitesini düşürüp istemediğimiz artefakt dediğimiz yanılgılara neden olabiliyor ve bu görüntü kalitesinin azalmasına neden oluyor. Onun dışında memeyi sıkıştırdığımız zaman meme kalınlığını azaltıyoruz ve meme kalınlığını ne kadar azaltırsak biz aslında hastanın aldığı radyasyon dozunu da o kadar düşürmüş oluyoruz. Bunun dışında memenin inceltilmesi, eğer ki içeride bir kitle veya görmek istediğimiz bir şey varsa kendi meme dokusunun hastasının yayılıp bu aslında görmek istediğimiz kitlenin daha çok ortaya çıkmasını sağlıyor. Yani <laughs> hiçbirimiz kadına bir acı çektirmek istemiyoruz. Bütün bunların hepsi bir kadını tarıyorsak eğer bunu tamamen usulüne uygun yapmalıyız. Görüntü kalitemiz son derece iyi olmalı. Ana amaç bunlar. Eğer bunlara odaklanırsak, yani biz bir tarama yaptırıyoruz ve bunun gerçekten usulüne uygun olmasını istiyorsak oradaki acı dediğimiz şey bence dayanılmayacak bir şey değil. Zaten çok uzun süren bir şey de değil. Her bir sıkıştırma için 5-10 saniye gibi bir süre katlanması gerekiyor hastanın buna sadece. Bir de şeyden de bahsetmek isterim. Bizim mamografi cihazımızda biz özel bir plak aldık. Özellikle bu esneyen plak, hareketli plak olarak geçiyor. Acıyı %50 oranında azalttığından bahsediyorlar. Hastalardan geri bildirim aldığımda ben özellikle soruyorum hastalarımıza. Hani nasıldı, dayanılmayacak bir şey mi? Hani çünkü hastaların uyumunu nasıl arttırabiliriz bu sürece, bu korkuyu nasıl azaltabiliriz diye. Genel olarak hastalar daha az ağrılı olduğunu ve hani dayanılmayacak bir acı olmadığından bahsediyorlar.
Hı hı. Evet, bu da önemli.
Yani bu yararlara odaklanırsak, aynen.
Çünkü bu kaygıları çok sık dediğiniz gibi duyuluyor. Ağrılı mı olacak, sancılı mı olacak şeklinde.
Bir de bir şeyden daha, evet. Çok pardon <laughs> böldüm sizi Hanım.
Buyurun hocam. Yok yok, hayır.
Bir şeyden daha değinmek istiyorum.
Hı hı.
Teknisyenimiz dün gelip bana şöyle bir şey söyledi ve <laughs> onu duyunca dedim ki bundan da bahsetmeliyim. Ve bir kadıncağız, işte teknisyeni de ben sürekli temkinliyorum. Hani hastanın dayanabildiği kadar sıkıştır ama sıkıştırmanın öneminden, bu faydalarından mutlaka her hastaya bahset. Çünkü o zaman uyumumuz artıyor.
<laughs> Bir hasta şöyle bir şey demiş: sıkıştırınca kanser varsa yayılır. Neden sıkıştırıyorsunuz? Böyle bir şey kesinlikle yok. Yani bu tamamen halk arasında geçen bir yanılgı. Lütfen hani böyle düşünmeyin kadınlarımız ve bu gibi sebeplerden taramadan kaçmayın lütfen. Gelin meme kanseri taramanızı her yıl yaptırın ki bir şeyler için çok geç olmadan tanıyı koyalım, güzelce tedavi edelim ve sağlıklı bir şekilde hayatınıza devam edin lütfen.
Hocam bir de sinsi seyretmesi söz konusu değil mi? Bu nedenle erken tanı diyoruz. Yani hiçbir belirti vermeden burada bir ultrasonda ya da mamografide ortaya çıkabilir.
Aynen. Yani şöyle ki aslında meme kanserinin belirtisi yok mu? Var. Bunlardan da bahsedebiliriz aslında.
Buyurun hocam.
Neler bunlar? Aslında kadınların en sık başvuru nedenlerinden birisi benim elime bir kitle geldi. Onun dışında meme başında çekilme olabilir. Meme cildinde çekintiler, memede asimetri, memede renk değişikliği, bu portakal kabuğu görüntüsü dediğimiz deride böyle beneklenme görüntüleri, çekilmeler. Onun dışında memede kızarıklık, şişlik, meme başından kanlı akıntı dedim galiba. Bunlar meme kanserinin görülen belirtileri.
Bunlar ileri evrede mi yoksa yani evre ileri olmadan da oluyor mu?
Bu değişken olabilir Sezin Hanım. Şöyle ki genel itibariyle bunlar çıktığında memeye kısıtlı da olabilir, farklı yerlere yayılmış da olabilir. Bu hastadan hastaya değişkenlik gösterebilir. Ama mevzu şu, mamografi ile biz bu belirtiler daha ortaya çıkmadan dahi bunu tanıyabiliriz. Yani bunun bu semptomlara, bu belirtilere gelmesini beklemek artık bir şeyler için geç olduğu anlamına gelebilir. O yüzden zaten biz rutin düzenli tarama yaptırmalarını istiyoruz hastamıza ki bu belirtileri beklemeden çok daha erken bir aşamada tanı koyabilmek adına. Zaten yapılan araştırmalar da şunu gösteriyor. Yıllık düzenli tarama yaptıran kadınlarda çok daha erken evrede meme kanseri tanısı konuluyor ve bunların meme kanserine yakalandıktan sonraki süreçte de sağ kalım oranları ve tedavi başarıları çok daha yüksek.
Hocam aslında birkaç kere söylediniz yoğun meme yapısı diye. Onu da bir açabilir miyiz? Yoğun meme yapısı ne anlama geliyor?
Tabii. Şimdi normalde meme içerisinde yağ dokusu ve meme parenkimi, kendi süt bezlerimiz mevcut. Bu yağ dokusu aslında mamografideki görüntü kalitemizi, kitlelerin görünürlüğünü arttıran bir şey. Ama her kadında meme çok yağlı olmuyor. Bazı kadınlarda meme parenkim yapısı ve süt bezleri daha belirgin oluyor. Bunun peki sıkıntısı ne? Bu mamografide Kitlelerin yoğun meme tarafından gizlenmesine neden olabiliyor. Yani 4 kategoriye ayırıyoruz memeyi. Yağlı memeden yoğun meme yapısına doğru. Bu tip C ve D dediğimiz daha yoğun memelerde mamografinin kitle saptama duyarlılığı, kitle saptama yüzdesi bir tık daha azalıyor. Biz bunlarda ne yapmayı tercih ediyoruz? Biz bu hastalarda mutlaka yanına meme ultrasonu da eklemeyi istiyoruz. Çünkü yapılan araştırmalarda meme ultrasonu ile eklenirse bu kadınlarda %30 ila 40 arasında kanser tespitinin arttığını biliyoruz.
Evet. Bu nedenle
Yani yoğun meme yapısından kastımız bu.
Hocam bir de kendi kendine muayeneden bahsedelim. Bunu nasıl yapmak gerekiyor, nelere dikkat edilmeli?
Tabii ki. Şimdi dediğimiz gibi 20 yaşından itibaren her kadına aylık düzenli olarak kendi kendine meme muayenesini öneriyoruz. Bunu da nasıl? Bunun ideal zamanı aslında meme hormona duyarlı bir organ ve adet sürecimizden etkileniyor haliyle, kadınların adet sürecinden. Bunun yapılması için ideal zaman adetten sonraki 5-7. günler civarı. Çünkü hormonların vücutta en az aktif olduğu dönem, haliyle memenin de hormonal uyarılardan en uzak olduğu dönem. Her ay düzenli olarak adetten sonraki 5 ila 7. günde bir kadın diyelim ki meme muayenesi yapmak için <laughs> niyetlendi. İlk olarak ayna karşısına geçmesini istiyoruz aslında. Çünkü ilk olarak bizim inspeksiyon dediğimiz, hani bu bahsettiğimiz bulgular var ya, meme cildinde de çeşitli değişiklikler olabiliyor. Önce bunları gözlememiz gerekiyor. Ya fark etmez mi insan diyeceksiniz ama gerçekten bakmazsanız fark etmiyorsunuz ve özellikle de yaşlı kadınlarımızda biraz daha bunu fark etmek azalabiliyor. Şimdi yapacağımız ilk şey aynanın karşısına geçip önce elimizi belimize koyuyoruz ve memenin şekline bakıyoruz. İki meme birbiriyle simetrik mi? Simetri de bizim için aynı. Meme başlarını kontrol ediyoruz. Herhangi bir çekinti, renk değişikliği, meme başından akıntı bir şey var mı? Meme cildinde bir renk değişikliği veya çekinti var mı? Meme de ne bileyim kızarıklık, şişlik gibi bir bulgu var mı? Bunları tarıyoruz. Aynı şeyi daha sonra elleri başın arkasına koyup veya yukarı kaldırarak tekrar aynı bulguları tek tek gözden geçiriyoruz. Bir şey saptamadık. Sonra iki pozisyonda da yapılabilir. Elle meme muayenesine geçiyoruz bu aşamadan sonra. Bu ayakta da yapılabilir. Ama yatarak başarısının daha yüksek olduğu söyleniyor. Yatıyor hasta güzelce. İki meme için ayrı ayrı. Önce sağ meme için başlayacağını düşünelim. Sağ elini başının altına almasını istiyoruz. Daha sonra sol elinin 3 parmağını kullanarak Meme başı çevresinden başlayıp hafifçe bastırarak bir kitle varlığını taramasını istiyoruz ve halkasal şekilde meme başı çevresinden bütün memeyi kapsayacak şekilde meme çevre dokusuna kadar her alanı taramasını istiyoruz. İşlemi bitirdikten sonra da koltuk altına geçip koltuk altında herhangi bir ele gelen kitle ve benzeri bir bulgu var mı diye taramasını istiyoruz. Sonra aynı işlemi karşı taraf için gene sol elini başının altına alarak yatar bir pozisyonda aynı şekilde meme başından başlayarak üç parmağıyla hafifçe de bastırarak bütün memeyi taramasını istiyoruz. Şimdi bu hastalarda bazen bir korkuya neden olabiliyor. Çünkü meme yapısı böyle bazen nodüleritelerden oluşabilen, kendi yapısı da karmaşık bir yapı. Aslında bu amaç ilk hemen yaptığımızda bir şey saptamak değil. Burada kadının kendi memesini tanımasını amaçlıyoruz. İlk muayenede belki her şey çok garip gelecek. Ama ikinci ay yaptığında, üçüncü ay yaptığında kadın artık kendi memesini tanımaya başlayacak. Dördüncü veya beşinci ay belki eline, yani şu farkındalık gelecek. Burada böyle bir şey yoktu.
Yok, evet.
Yani sonuçta bir insan kendi vücudunu en iyi kendi tanıyor. Tabii ki bu demek değil ki sadece kendi kendine meme muayenesi yapıp bırakalım. Yani elime hiçbir şey gelmedi. Hayır. <laughs> Yani o noktada bitirmiyoruz. Tabii ki guideline'lara uyuyoruz. Önerilerimiz 40 yaştan itibaren mamografi taraması, 30 yaştan itibaren yıllık doktor muayenesi, gerekli görülürse ultrason, bahsettiğimiz gibi gene aile öyküsü olanlarda daha erken değerlendirme, risk skorunun hesaplanması, buna göre bir plan çizilmesi. Tabii ki bunlar zaten olacak ama buna ek olarak 20 yaşından itibaren de kadınların bunu düzenli yaparak kendi memelerini tanımasını ve bir bulgu saptarlarsa da bize gelmelerini istiyoruz.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler, hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, bugün programımızda Ekim ayı meme kanseri farkındalık ayı olduğu için biz de bu sürece katkıda bulunmak istedik ve sizlere doğru bilgilendirmek istedik. Meme kanseri ile ilgili erken tanı, erken teşhis neden önemli, bununla ilgili nelere dikkat edilmeli? Bunlardan bahsettik. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Radyoloji Bölümünden Doktor Serap Yücel'di. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.